Bu güzel organizasyon senCard Games'in yapılmasında emeği çok büyük olan ve operasyon başındaki kişi olarak da bu oyunları düzenleyen kişi olarak da sizlere sözü vermek istiyorum. 2024'te müthiş bir heyecanla bırakmıştık. Ama herkeste şu vardı, hani tadı damağımızda kaldı dediler. Bizlerin de öyle de 2025'te yine müthiş bir etkinlik bizleri bekledi.
Tabii öncelikle katılımcı tüm şirketlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Diğer yandan İstanbul'da karlı ve soğuk bir hava var ama buna rağmen tribünleri boş bırakmayan tüm basketbol severlere, şirketlerini desteklemeye gelen tüm basketbol severlere de ayrıca bir teşekkür etmek lazım. Çünkü bu organizasyonu kıymetli kılan şey hem katılımcılar hem de tribünde katılan takımları yalnız bırakmayan taraftarlar. Bahsettiğin gibi Mustafa, ikinci kez nasip oldu. senCard Games'i düzenledik. Artık geleneksel olarak bunu düzenliyoruz. Hem katılım hem şirketlerin burada olmaktan dolayı mutlu olması bizi de mutlu ediyor. Umuyoruz ki ilerleyen dönemlerde senCard Games'ler hem daha güçlü katılımla hem de daha farklı branşlarda devam edecek.
2024 yılında aslında basketbolla başladı. Voley, beach voleyle devam etti. Bugün yine basketbol serisiyle 9 firma 10 takım müthiş bir etkinliği geride bıraktık. Sizin de temenniniz gibi aslında bu devam edecek ve daha da büyüyerek etkinlik gidecek ama şöyle baktığımızda hakikaten karlı bir hava ama katılım ve yoğunluk inanılmaz derecede yüksek.
Evet, yani zaten tribünlerde bu kalabalığı görmek bizi mutlu ediyor. Çünkü bizim amacımız evet sahada rekaberliği desteklemek ama diğer taraftan da özellikle final gününde buraya gelen insanları aileleriyle beraber, çocuklarıyla beraber, yani ben özellikle işte yukarıdaki çocuk etkinlik alanında oynayan çocuklarımızı, burada maç aralarında sahada oynayan çocuklarımızı görmek apayrı bir mutluluk. senCard Games zaten bu yüzden kıymetli. Yani şirketlerin aslında sektördeki rekabetlerini sahada hem rekabet hem de birliktelikle bir araya getiren bir organizasyon. Sporun zaten ruhunda bu var. Yani insanların bir araya gelmesi yatıyor. Bunu da biz basketbolla, beach voleyle sağlıyoruz. Kısmet olursa bu yaz beach voleyle beraber futbolu da, ki çok talep var zaten bu yönde, futbolu da buna ekleyerek senCard Games'lerin devamını peyderpey getirmeye devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ediyorum bu arada. Fair Play ailesine de ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm organizasyondaki emeklerinden dolayı.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz. senCard Games 2025 sezonu tüm hızıyla devam ediyor.